Evet Vakkas'cığım, akvaryumun son hali bu. Sana şimdi videoyu atıyorum canım benim. Sen de kanalında paylaşırsın arkadaşlarınla. Şimdi, şimdi yavruluk yok. Doğal ekosistemlerini oluşturdum bunların. Kendi kendilerine yavruluyorlar, büyüyorlar, birbirlerini yiyorlar. Şu aşağıdaki yavruları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu diplere şöyle güzelce bir bakın bakalım. Şu diplerdeki yavruları görüyorsunuz.
Ben alabilir miyim? Kaç tane var? Tamam. On lira olur musun abi?
Evet.
Evet, var.
Şimdi geliyoruz. Bakın bitkilerin oradaki yavrulara. Dikkatlice bakın. Evet. Şöyle biraz geniş alıyoruz arkadaşlar.